Evet sevgili kardeşlerim. Dördüncü haftanın sonuçlarını değerlendirip hep beraber milli araya siktir olup gidelim. Fenerbahçe iki, Kayserispor üç. Bu mağlubiyette emeği geçen kim varsa onun için dün gece çok güzel şeyler karaladım. Dilerseniz onu okumak istiyorum. Fenerbahçe'nin bu mağlubiyetinde emeği geçen kim varsa onun ben anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu, sopunu, sülalesini, silsilesini, gelmişini, geçmişini, dedesini, yedi ceddini doğurtan ebesini, sabahını, akşamını, öğleden sonrasını, sabah seher vaktini, akşam eşref saatini, arkasındaki kıçı, kafasındaki saçı, elinin ayarını, bahçenin hıyarını, kıçındaki kıllarını, boş boş geçen yıllarını, şaşı bakan gözlerini, kütürdeyen dizlerini, memleketin yaylasını, safiyesini, aylasını, gözlerinin ferini, alnının terini, babasının kelini, anasının saç telini, bahar eser yerini, düğündeki gelini, beynindeki vakumunu, bahçenin zakkumunu, tuttuğun kalemini, ciğerini, veremini, böbreğindeki taşı, boynunun üstündeki başı, organını, çekicini, orağını, tüm tanıdıklarının hepicini gondikleyeyim. Üç maç üst üste mağlubiyet he? Üç maç üst üste mağlubiyet. Siz dua edin, Ali Koç çok beyefendi bir adam. Çok beyefendi bir adam da şu anda götünüzün üstünde oturabiliyorsunuz rahat rahat. Üç maç üst üste mağlubiyet. Ben sizinle milli aradan sonra görüşeceğim. Trabzonspor dört, Galatasaray sıfır. Nerede o? Tebrik ederim Fırat'cığım. Tebrik ederim kardeşim. Budur. Kendini bana affettirdin. İşte görmek istediğimiz Fırat bu. Budur ya. Gerçi çok zorlanmadın, kabul et he. Bir bok oynamadılar değil mi? Ama Belhanda'yı saniyesinde atışın hoşuma gitti. Aferin. Kırmızıyı çıkarırken çok seksi oluyorsun lan. Dikkat ettin mi? Hep çıkar olur mu? Neyse. Galatasaray'a fazla yüklenmeyelim. Zaten forvetlerinde Eren, defanslarında Ahmet, Maicon oynuyor. Zaten Allah belalarını vermiş. Yani gerçi Fener kazansaydı bu dört sıfırın anlamı çok güzel olurdu da. Fener bak gene aklıma geldi, görüyor musun? Bundan sonra kimse pastırma yemeyecek. Yasaklıyorum lan size. Pastırma yok. Erzurum sıfır, Akbil bir. Yine tatsız tuzsuz. Yine Akbil'in kazandığı sikim sonik bir maç. Bu Akbil'in maçlarını artık değerlendirmeyelim diyorum he. Ne dersiniz? Vallahi billahi ruhum daralıyor ya. Yeminle ruhum daralıyor. Şuraya bak ya. Bülent al sana cağ kebabı al. Al cağ kebabı al sana. Bursaspor bir, Beşiktaş bir. Ben birbirlerini yemelerini istiyordum. Olay çıksın falan ama olay çıkmadı maçta. bir bir bitti. Eskiden maçlarda böyle kavga falan oluyordu yumruk yumruğa. Niye artık olmuyor ya? Hiç tadı tuzu kalmadı ya. Vallahi.
Neyse cücüm. Bir bir kötünün iyisi. Aferin oğlum. Son olarak puan durumuna bakıp bitirelim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. on üç. Fenerbahçe on üçüncü. Puanı üç. Averajı eksi iki. Şakaysa hiç komik değil, gerçekse çok komik. Şakanın da amına koyayım, gerçeğin de amına koyayım. Şuraya bak. on üç. Değerlendirmiyorum lan puan durumunu. Dağılın. Dağılın hadi. Milli ara zaten. Dağılın. İbneler.